Ey Cano. Ya ya.
SayGi.
Keke this boy is 21 koştur koşuyorsun seni epey bu yol. Kal kal gel diyorum bir kan kalbimden duramaz. Deli bu çocuk bak. İnkar et devam eder hayat, şişme mont maltefes babalar rahat. Diyecek yok laf, diyecek yok laf, diyecek yok laf. Fuck. Sokak aldı canımı kalbimden çıktı koca bir herif bak. Durduramazsan soyunu kurutur derin. Seni vurduğum aleti eline verip giderim. Gözyaşı dökme gülerim bak ha, yaramaz bu çocuk durmaz rahat. Sevgiler bayat dostluklar para bitene kadar konuşma telefonu kapat. Bilemem nereden geldik dostu sırtladık düşmanı yendik. Düşüncem aslımı şeytana verdi. Her gece mahallede ölen biriydim. Neden mi bu olanlar bizi yordu? Soğukta sokakta yatmak zordu. Terimi akıtan geçmişe respect. Kalabalık olun siz hepiniz bilsek. Etraf hep yalan dolan duyamam kimseyi. Hız 1500 cana yola devam. Şarjör dolu baba gözler barut agalar demir gibi. Buralar Marvel. Döndür kervanı gacılar resmen yakut döner duman budur altın kural. Yerse götün çek vur yol al. Altın gece bak dostlar yan yana gözler fal taşı eller nasır. Olur her gece mahallede fasıl. İzle kudur köpek evinde asıl. Gündüz kediler geceyse aslan. Fazla konuşma sen arkana yaslan. Dosta bak her zaman sırtımda yer var. Sözüm mahalleye göklere az var. Altın gece bak dostlar yan yana gözler fal taşı eller nasır. Olur her gece mahallede fasıl. İzle kudur köpek evinde asıl. Gündüz kediler geceyse aslan. Fazla konuşma sen arkana yaslan. Dosta bak her zaman sırtımda yer var. Sözüm mahalleye göklere az var. Lan.